Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu kadar enerjik bir giriş yaptığıma göre hızlıca videoyu açıklıyorum. Arkadaşlar bu bir kışkırtma videosu. Bu kışkırtmayı kime yapıyorum? Rüya'ya ve beraberinde Rüzgar'a da yapacağım. Ama önceliğim Rüya olacak çünkü bu konunun daha çok yıkılacağını düşünüyorum. Hemen kısaca videomu anlatıyorum size hazırsanız. Şimdi şöyle yapacağım. Biraz sonra gideceğim. Rüya'yı ve Rüzgar'ı okuldan alacağım. Malum tatile çıkıyoruz. Bir haftalık tatil var. Bu tatille ilgili çok sohbet etmedik ne yapacağımıza dair. Ee, ama eminim Rüya'nın Rüzgar'ın aklında bir sürü plan var. İşte şuraya gideriz, şunu yaparız, bunu yaparız falan filan diye. Bir de Rüya şimdi sınav döneminden çıktı. Beklentisi var, farkındayım. İşte kuzenlerle buluşuruz, buluşuruz dedim ben, buluşuruz, bir şeyler yaparız. Ama ben ne yapacağım şimdi arkadaşlar? Arabaya gelecekler, diyeceğim ki size bir haberim var. Ee, uygun uçak bileti bulduk ve babanızla sizin bu tatiliniz boyunca biz yurt dışındayız. Ve tatilde bizimle zaman geçirmek isteyen Rüya ve Rüzgar ne diyecekler, ne yapacaklar çok merak ediyorum. Şimdi gideceğiz. Güzel bir şekilde önce Rüzgar'ı alacağız ama direkt Rüzgar'ı söylemeyeceğim. Rüya'yı da alacağız. Sonra yani size bir haberim var. Ee, bir de şeyi merak ediyorum. Şimdi benim için güzel bir haber, yurt dışına gidiyorum falan filan. Sevinmiş gibi yapacaklar mı? Yoksa direkt nasıl gidersiniz diyecekler. Çok merak ediyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Rüya sınav döneminden çıkıyor ya, o kadar bunaldı ki gezmek istediğini, böyle arkadaşlarıyla dışarı çıkalım falan, o tarz şeyler var kafasında. Anne işte ara tatilde sınıftaki arkadaşlarla kızlarla buluşur muyuz falanları var. A V M'ye gider miyizleri var. Şu an öyle bir beklenti içindeki Rüya'ya ben bu bir hafta boyunca yokum, dolayısıyla arkadaşlarla da çıkamayacaksın. Hiçbir şey yapamayacaksın diyeceğim. Bakalım ne yapacak. Hazırsanız o zaman gidelim, Rüya ve Rüzgar'ı alalım. Aşkım bak, bana söz ver, gülmeyeceksin, tamam mı?
Ben dayanamam ya.
Gülmeyeceksin.
Ya gülmemeye gülmem de şimdi o üzülürse eğer ben şey yapamam ya böyle.
Ama bak. Ya hayır ama olayı bu, lütfen. Şimdi arkadaşlar çıktık.
Dayanamayabilirim.
Önce Rüzgar'ı alacağız değil mi?
Genelde ben baltalarım senin bu işlerini biliyorsun yani.
Evet.
Ha.
Bak öyle yapacaksan hiç şey yap. Arkadaşlar ya ama ya.
Rüyaya mesaj atayım mı? Sana yapacak falan.
Hayır. Telefonunu verir misin? Şu an bana hiç güven vermiyorsun.
<laughs>
Telefonunu ver. Ya ama böyle olmaz ki ya. Ben bir kışkırtma yapıyorum. Benim bir şey söyleyeceğim. İyi günde kötü günde demedik mi biz?
Erken haber verseydim vallahi söylerdim bu sefer.
İyi günde kötü günde demedik mi?
Tamam iyi günler. Aa, ne alakası var iyi günler kötü.
Bu iyi gün benim iyi günüm, ben eğleneceğim ya.
<laughs>
Hep kötü günlerimle olmak zorunda değilsin. Bu, bu sefer de iyi günümde desteğine ihtiyacım var ya.
Tamam yani erken haberim olsaydı inan yapardım bir şey ama şu anda yapmayacağım. Tamam söz veriyorum.
Söz mü?
Tamam söz.
Sır mı? Sır olarak o zaman gidiyoruz.
Sıra yani.
Nasıl günün? Okuldan düşüyorsun.
Danstaydım.
Ha bugün dans var bir de değil mi?
Evet, çok güzeldi.
Rüzgar tatile çok az kaldı, farkındasın değil mi?
Evet, bu arada anne bugün em, dansta en güzel dans eden olduğum için öğretmen beni en öne aldı.
Aa süper, çak.
Ve öyle herkes beni izledi o yüzden.
Ya süpersin. Dans konusu yeteneğin olduğunu söyleyebilir miyiz o zaman?
<laughs>
Peki bir şey soracağım sana.
Ne?
Ödev verdi mi işte ara tatil için?
Yok, vermedi.
Tatil ödevi henüz gelmedi.
Henüz gelmedi.
Tamam, yarına verir muhtemelen. Benim de sana bir haberim var.
Ne?
Arabaya binelim, Rüya'yı da alalım, ondan sonra söyleyeceğim size.
Doğum günüm.
Değil mi? Biraz trafiğe sıkıştık, trafikte sıkıştık ama nereye davetlisin?
Davetli. Davetli. İşte.
İşte. Gidelim şimdi Rüya'yı alalım.
Bu arada sıra arkadaşıma da verdim kalemi.
Ondan sonra ha. Ha sıra arkadaşlar verdi mi kalemini?
Ben bir şey diyeceğim anne. Kulağım bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki söyle. Arkadaşlar ben çok kısa bir şey söyleyeceğim. Geçen gün kırtasiye videomuzu izlediyseniz eğer e, görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Rüzgar'ın sıra arkadaşına da bir tane küçücük bir hediye aldık. Bir kalem almıştık. Rüzgar da ona arkadaşına vermiş. Aferin anneciğim, çak. Geldik arkadaşlar, Rüya'nın okulunun çok yakınındayız. Bir tane böyle şey var burada. Ee, ışıklar var.
Işık.
Işıklarla sakin çekiyoruz arabayı. Hemen hemen bir dakika bekliyoruz ve Rüya gelmiş oluyor.
Ben şu an
Aşağı inmesi gerekiyor okuldan buraya.
o şeyi söyleyeyim. Bir kafe var. Ablam da oradaymış kafe.
Aynen. Gelmek üzere yani, bir dakikaya burada olacak.
Geldi kral geldi.
Hoş geldin. Hadi geç bakalım.
Rüya geçme diğer taraftan.
Annem binsene arabaya. <laughs> Önden mi atlayacaksın? Hoş geldin anneciğim.
Lütfen.
Rüya nasıl geçti günün? Gel gel. Video çekiyoruz bu arada, gel.
Bugün sınavlarımdan iki tanesi daha açıklandı. Olduğumuz gibi sınavlar açıklandı.
Hangi, bugün hangileri vardı? Fen, kültür ve fen.
Kültür, fen. İkisi de açıklandı.
O sırada Rüzgar'ın surat ifadesi. Ee, bunlar son sınavların mıydı Rüya senin? Yarın var mı sınavın?
Var.
Arkadaşlar Rüya'nın e, yarın son sınavı olacak. Sonra cuma. Ondan sonra ne?
Anne bir şey söyleyeceğim. Ben sanırım yarın sınavın olduğu kitabı okulda unuttum.
S- Gerçekten mi? Ne yapacağız?
İnternete çalıştım.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Çözüm bulabiliyorsak.
Zaten en iyi olduğum derslerden biri din kültüründen.
Süper, din kültüründen hallederiz o zaman. Ben de birazcık destek olurum bugün sana.
O zaman sonuçları söylüyorum.
Tamam.
Tahmin edin.
Tahmin mi edelim? Ee, bence yirmi aldın.
Hangisinden?
Ne bileyim birinden işte.
Ben
Fenden mi kültürden mi?
Fenden.
bence doksan bir aldım.
O da kültürden.
Kültür, kültür ayrı bir ders mi?
Kültür, müzik ve kültür diye bir ders var.
Evet.
Ayrıca din, din kültürü
Bizde din kültürü vardı önceden.
Din kültürü de var.
apayrı.
Din kültürü de var.
Çok kültürlü bir nesil yetişiyor. Öyle söyleyeyim sana, rahat ol. Kültürlü, kültürlü bir şekilde geliyorlar. Ne anlat ya, kaç aldın söyle artık.
Ben doksan bir dedim.
doksan bir ve yirmi.
Ben eee, seksen yedi diyorum.
Hangisine? İki, kültür seksen yedi
Kültüre.
Fen?
dedik.
Fenden altmış.
yirmi. Ben yirmi diyorum.
Sen herkes <laughs> ya.
Söyleme.
Ben her şey yirmi, yirmiyi ver.
Fenden doksan üç.
Evet.
Kültürü fullledim yüz.
Oo.
Vay süpersin. Yarın son sınavım var. Sonrasında müthiş bir tatile giriyoruz. Tam dokuz gün boyunca.
Aa.
Hayır, bir hafta.
Cumartesi pazarları da saydığında totalde dokuz yapıyoruz Gercim.
Evet.
Doğru.
O zaman bizim size bir haberimiz var. Hazır mısınız?
Ne?
Ne?
Ee, yarın akşam için bizim bir planımız var. Ee, bugün internette gezerken çok uyguna bir uçak bileti bulduk. Ve yurt dışı tatili babanızla gidiyoruz. Ee, geçen seferki gibi Paris'e gideceğiz birkaç gün sonra Amsterdam'a gideceğiz. Ondan sonra bu sefer bir de e, İngiltere'ye geçme durumumuz var. Net değil, belli değil ama muhtemelen sekiz gün müydü hayatım toplam gün?
Evet, sekiz gün.
sekiz gün boyunca yurt dışında olacağız.
Bizde mi?
Hayır, biz babanla.
Ne oldu?
Biz?
Nasıl biz? Anneciğim sizin vizeyle ilgili hani şey yapmadık, başvurmamıştık ya, o yüzden hani bir de ben bugün biletleri görünce öyle iki kişilik şey yaptım, direkt aldım.
Ama siz daha önce gitmiştiniz. Biz
Hem anne sadece dokuz günlük bir tatilim var.
Ama sizin vizeniz yok.
dokuz günlük tatilimin hiçbirinde görmeyecek miyim?
Bu sefer de böyle olsun. Bir sene dönem boyunca beraberdik.
Anne bu sefer ne? Anne üç yüz altmış beş günde bir kere dokuz günlük bir tatile giriyorum.
Yok annem, Nisan'da tekrar var. Ya siz cidden mi bozuldunuz?
Evet.
Nasıl ya?
Cidden bozuldu.
Ben
Biz dokuz gün tatil, tatil annemle ne yapacak diye düşünmüştüm.
ben sevinirsiniz benim adıma diye düşündüm, bizim adımıza diye düşünmüştüm.
Anne biz sizin gideceğinize sevindik ama siz siz bizi sekiz gün kalacaksınız ya, biz üzüldük.
E siz de babaannenizle sekiz gün kalırsınız. iki üç günde halanızda kalırsınız. Keyifli olmaz mı?
Olur. Ama biz sizi özleyeceğiz. Bizim sıkıntımız bu.
Nasıl ya?
Anne zaten dokuz gün tatilimiz var.
Bir şey olmaz anne, bu seferlik böyle olsun. Bak benim de içimdeki bütün şey gitti şimdi, mutluluk ya. Ama dönem boyu beraberdik zaten.
Anne dönem boyu dediğin zaten günün sekiz saati okulda oluyorum. Geldim yemek yedik, şey yaptık, topu topu en fazla birbirimizi bir saat iki saat yüz yüze görüyoruzdur.
Neyse ya, dur videoya devam edelim, bozmayalım moralimizi. Siz baya baya gerçekten bozuldunuz mu?
Anne video çekmek istemiyorum.
Ya bu kadar şey mi ya, dokuz gün bizsiz kalmak?
Tamam dur birazcık şeyleri geçsin. Ee, annemler de devam edersin. Tamam.
Tamam peki, tamam.
Bileti aldık. Bütün para boşa gider bu şey.
Yani yok canım, o kadar bilete para verdik. İptal etsek şey, İngiltere'yi iptal etsek peki o zaman şey yapar mı? Kaç gün oynuyor İngiltere?
İki gün İngiltere.
İki gün. Ama her halükarda Hollanda'dan dönüş, Hollanda'dan dönüş de pazar akşamı.
Tabii. İki gün geç gidiyoruz zaten.
Hani bizimle vakit geçirecektiniz tatilde?
Evet.
Benim için gitmeniz herhangi bir sorun şey yapmıyor. Gidin eğlenin şey yapın. Ama ben bu dokuz tatilimi sizinle geçirmek istiyordum.
Tamam dur, toparlanın, konuşuruz.
Bilemedim ki.
Buradan almanız hiç güzel değil.
Anneciğim kararı sorup almak değil, bilet çıktı karşımıza, ne yapalım?
Anne bari gelmemizi bekleseydiniz be.
Anneciğim bilet çıktı, yarım saatlik satışta yazıyor.
Anne yarım saatlik satışta ne?
Niye ya? Bir şey soracağım. Rüya biraz abarttın ama.
Bir şey söyleyeceğim. Tamam, sizi anladım şu an. Gidiyoruz diye biraz bozuldunuz, anlıyorum sizi ama yani günümüzü mahvetmenin de anlamı yok.
Anne. Yazılı haftamdan yeni çıkmışım. Biraz sizinle vakit geçirmek istiyordum.
Daha üç gün mü getirebileceğiz sadece sizinle o dokuz gün tatilde?
Yok, cuma, cuma akşam değil mi biletler?
Hı hı.
Cuma akşam yani üç günde yok.
Gideceklermiş.
Nereye?
Yurt dışına.
Ya bir şey olmaz, biz varız.
Ben tatilimde annemi babamı görmek istiyordum.
Rüzgar, Rüzgar. Bu kadar mı üzüldün?
Şey mi canım?
Anne kamerayı kapatır mısın?
Kapatamam, kışkırtma yaptım çünkü dokuz gün beraberiz. Dip dibeyiz, senin odanda kalacağım hatta dokuz gün. Yurt dışı olarak düşünüyorum, senin odan tam bir Fransa havasında. <laughs> Rüzgar. Neredesin?
Gel buraya.
<laughs> Ne oldu ya? Ya bir dakika dur, tamam ya. Kışkırttım sizi, ne olacak? Siz de bana yapmışsınız. Evi korku evine çevirmişsiniz, yalan mı?
Bu senin ikinci oluyor.
Ne olacak? <laughs> Bir şey söyleyeceğim Rüzgar. Hani dedim ya Paris'e gideceğim iki gün diye. Rüzgar bir gel, bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi nasıl yapacağım biliyor musun? İki gün Paris'te Rüya'nın odasında kalacağım. Ama hiç çıkmayacağım yani, çadır kuracağım. Sonra üç gün dört gün Amsterdam'da senin odan olacak. Üç dört gün de senin odanda yaşayacağım. Hiç çıkmayacağım. Tatil yapacağım yani. Sonrasında işte İngiltere olabilir dediğimde belki kendi odama geçerim <laughs> ondan sonra da. Çok mu bozuldun ya? Arkadaşlar Rüzgar gerçekten sinirli. Rüya da gördüğünüz gibi sinirli. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Yapacak bir şey yok. Siz babanızla beraber olup bana o korku evini yaptığınızda bugünün geleceğini düşünmemiş olmanız beni çok çok mutsuz eder yani, üzer. O zaman yurt dışına gitmiyoruz diyoruz. <laughs> Ama bir gerçeği açıklıyorum. Cumartesi pazar gerçekten şehir dışına çıkıyoruz. Bu şaka değil.
Gördün mü?
Yok, babamla ben. Hadi gidelim o zaman. <laughs> Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz kışkırtmaların devamı için yorumlara yazın.